Cam giydirme cephe binasının modellemesiyle eğitim setimize devam ediyoruz. Referans fotoğrafımız bu. Bu fotoğraf üzerinde herhangi bir mimari proje elimizde yok. Mimari proje elimizde olmaması tahmini ölçülerle bu işi tamamlamamızı sağlayacak ve bu tahmini ölçüleri kafamızda oluşturabilmek ileride çok işimize yarayacak. Gördüğünüz gibi binamız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 normal kattan ve bir yüksek giriş katından oluşuyor. Binamızı tahmini ölçülendirirken dikkat etmemiz gereken noktalar, şu giriş, yüksek giriş katımızın şu mesafenin yaklaşık 4 metre olduğunu hayal edeceğiz. Her normal katın yaklaşık 3.2 metre olacağını hayal edeceğiz. Bu standart inşaat ebatlarında böyle düşünüyorum. Binamızın genişliği için düşüneceğimiz değer de yani şu her derz aralığının 1.1 metre, yani 1100 milim olacağını hayal edeceğiz. Aynı şekilde kompozit kolonlarımızın da 1 metre, 1 metre 10 santim, 1 metre 20 santim gibi standartlarda olduğunu düşünecek olursak bütün binamızın net ölçüsünü yakalamak çok kolay olacak bizim için. Kendime bir çıkış noktası belirliyorum. Şu sol köşeden tasarımımıza başlarsak uygun olacaktır. İlk tahmini ölçümü şu mesafe için kullanacağım. O çıkıntı ve altındaki alüminyum doğramaların yaklaşık 3 metre olduğunu hayal ederek çalışmama başlıyorum. Yeni bir AutoCAD dosyası açıyorum. Boş sayfamda line enter, L ve enter komutuyla bir çizgi çizmeye çalışıyorum. F8 tuşuyla düzgün bir dik bir çizgi çizmeye çalışıyorum. Tahmin ettiğimiz gibi o alanın 3 metre olduğunu hayal ettim. Tekrar referans fotoğrafıma dönüyorum ve buradaki kompozit panellerin sistemden yaklaşık şu açıyla 20 santim çıktığını hayal ediyorum. Offset 200 enter. Hatırlayacağınız gibi bütün değerlerimizi milim konuşacağımızı söylemiştik. 200 milim, yani 20 santim dışarı çıktım. Referans fotoğrafımızda buranın 3 eşit parçaya bölünmüş kompozit panellerden oluştuğunu görüyoruz. Şu çizgimizden bir tane bize yardımcı olacak şekilde kopya çıkartıyorum. Çizgimi seçtim. Divide, D, I, V komutuyla çizgiyi 3 eşit parçaya bölüyorum. Şu an çizgimin 3 eşit parçaya bölündüğünü anlayamıyoruz. Çizgimi tutup sildiğimde doğru noktalara iki tane nokta attığını görüyoruz. Çizgilerimi taşıdım kompozit oluşacak kompozit panellerimin üstüne ve alüminyum kompozit panellerde yaklaşık derz aralığı tahmini 16 milim olarak düşünebiliriz. 16 milimden 20 milime kadar derz aralıkları oluşabilir. Bunu da nasıl yapıyoruz? Offset çizgilerimizi öteleyerek offset 8 diyorum. Sağa 8 offset ve sola 8 offset olmak üzere 16 milimlik bir boşluk yakaladım. Aynı işlemi Offset 8 ile 16 milimlik bir boşluk yakaladım. Şu anda bizim kompozit panellerimizin oluşacağı aralıklar tamamen oluştu. Klavyeden R, E ve C komutlarıyla rectangle, yani basit dikdörtgenler çiziyorum. Oluşmuş olan uygun noktalarımda. Bu noktadan bu noktaya, başlangıç noktasından bitiş noktasına 3 tane dikdörtgen çizdim. Şimdi bana yardımcı olan bütün çizgileri siliyorum. Hatırlayacaksınız, şu alt tarafta da bana yardımcı olan bir çizgi var. Üst tarafta da bana yardımcı olan bir çizgi var. Max programına import edildiğinde düzenli bir şekilde derinlik verebileceğimiz 3 tane doğru ölçüde, doğru yerde 3 adet dikdörtgeni elde etmiş olduk. Şu iki kompozit panelin altında yüksek bir alüminyum doğrama olduğunu görüyorum. O iki kompozit panelim tahmin edeceğiniz gibi şu başlangıç ve şu sonda olan kompozit panellerin alt noktası. Yardımcı olacak çizgilerimi çektim. Dediğim gibi teknik resimde çizgi taşımak, doğru aralıklardaki, doğru olması gereken yerdeki çizgilerin, nesnelerin uçlarından çizgileri taşımak işinizi çok kolaylaştıracak. Line Enter'la herhangi bir çizgi çekiyorum. Referans fotoğrafımızdaki şu yüksekliğin 4 metre olduğunu hayal etmiştik. Kompozit panellerinde yüksekliğinin 50 santim 500 milim olduğunu düşünürsek doğramalarımız 3500 milim, yani 3,5 metre yüksekliğinde olacak. Bu çizgimden C O copy komutu yardımıyla 3500 uzaklığında bir adet çizgi elde ediyorum. Yardımcı çizgilerim kısa kaldı. Çizgilerimi tutup uç noktasını basit bir şekilde dışarıya taşıyabilirim. Referans fotoğrafımıza dönüyoruz ve bu iki doğramanın ve bu iki kompozit panelin altındaki doğramanın şu dış kontürünün oluştuğunu görüyorum. Klavyeden TR ve Enter ve Enter butonuyla fazlalık çizgilerimi buduyorum. Referans fotoğrafımızda doğramayı iki eşit parçaya bölmüş. Ortada bir kaydı var. Klavyeden L Enter'la düz bir çizgi çiziyorum. Offset 50 Enter yardımıyla çizgilerime içeriye doğru derinlik veriyorum. Orta kaydımın tam ortada olabilmesi için yani 50 offset sağa veya 50 offset sola atarsam bir sıkıntı olacak. Derz aralığında yaptığım gibi 25 sağa ve 25 sola olacak şekilde eşit bir şekilde 50 milimlik bir derinlik olmasını sağlıyorum. Yardımcı çizgimi sildim. Gördüğünüz gibi çerçeve oluştu. İlk yaptığımız doğrama örneğinde olduğu gibi Birleşim noktalarını kopartıp bağımsız iç içe geçmiş dikdörtgenler elde ediyorum. Trim komutuyla fazlalıklarımı budamaya devam ediyorum. Şimdi pedit komutuyla hatırlayacağınız gibi ilk iki örneğimizde dış çerçeveyi join yardımıyla tek çizgi haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi referans fotoğrafımızdaki doğramayı da elde etmiş olduk. Dikdörtgenlerimizi üst görünüşte çizdik. Yani bunlar birer plan. Max programına import edildiğinde düzgün bir şekilde yükseltilecek, extrude edilecek. Bu doğramaları ise görünüşlerde çizdik, ön görünüşlerinde çizdik. Düz bir şekilde extrude edilip 90 derece ayağa kaldırılacak. Yani ikisini de aynı hizada AutoCAD programında çizmem kafanızı karıştırmasın. Hemen sağındaki bütün bina boyunca devam eden bu kompozit paneli oluşturacağım. Bu kompozit panel hemen yanında oluşturduğumuz kompozit panellerin yaklaşık 5 santim dışında böyle dekoratif bir çıkıntı verilmiş. Aynı çıkıntıyı biz de burada uygulayacağız. Başlangıç noktamız yine burası ve bu kompozit kolonumun da genişliğinin, şu genişliğin 1100 olduğunu hayal ediyorum. 1100 olarak derz aralıklarını 1100 olarak alacağız. Yani şu mesafeden 1100 milim ileride bir kompozit panelim olacak. Hatırlayacağınız gibi bunların genişliklerini 200 olarak ayarlamıştık. Bir 5 santim daha dışarı çıktığını gördük referans fotoğrafımızda. Offset 250 enter diyorum. Ve 5 santim çıkıntılı kompozit panelim oluştu. Yalnız şu mesafede bir 16 milimlik derz boşluğuna ihtiyacım var. Basit bir şekilde bir 16 milimlik çizgi çizip çizgiye dik gelecek bir şekilde uzatıyorum. Diğer kompozitlerimde yaptığım gibi R, E ve C rectangle komutuyla basit bir dikdörtgen çiziyorum. Şimdi bana yardımcı olmuş tüm çizgilerin üzerine penceremi açarak tutup siliyorum. Evet, bütün bina boyunca extrude edilecek basit dikdörtgen kesitte oluşmuş oldu. Hemen sağ tarafındaki sistemle devam ediyorum. Bu bina boyunca devam eden kompozit kolonun yanında 1, 2, 3, 4 ve 5 eşit parçadan oluşan bir cam giydirme cephe var. Bu cam giydirme cephe de tahmin ettiğiniz gibi başlama noktası burası. Klavyemden L Enter ile düz bir çizgi çizmeye çalışıyorum. 5 eşit parçadan oluşan bu cam giydirme cephem hepsi her birinin 1100 olduğunu hayal edersek 5500 milim uzaklığında olacak. Yani 5,5 metre. Referans fotoğrafımızda bu sistemin hemen sağ kısmında bütün bina boyunca devam eden aynı kolondan bir tane daha olduğunu görüyorum. Bunu nasıl hemen yan tarafına kopyalayacağım? Klavyeden M ve I komutuyla mirror, yani aynalamak komutuyla tam orta noktasına gelecek şekilde Enter diyorum. Bütün bina boyunca devam edecek bu kompozit kolon sağında ve solunda oluşmuş oldu. Fotoğrafımızda da görüldüğü gibi şu kompozit panellerin aynı oranda binadan çıkıntısı olan bu sistemin altında da kompozit paneller var. Fotoğrafımız yüksek kalitede olmadığı için yaklaştığımda şurada derz aralıkları gözükmüyor. Ama yukarıdan 5 eşit derz indiğini biliyoruz. Yani bu kompozitlerde 5 eşit parçaya bölünmüş. Buradan bir yardımcı çizgi çekiyorum. Çünkü bu mesafede binadan çıkmış. Bize yardımcı olacak bir çizgi çekiyorum. R, E ve C komutuyla düzgün bir rectangle çiziyorum. Şimdi bana yardımcı olmuş çizgiyi sildim. Şimdi burada yapmamız gereken bu kompozit panelin diğer kompozit panelle arasındaki derz boşluğunu oluşturmak. Nesnemi seçtim. Move komutuyla biraz dışarı çıkardım daha rahat çalışabilmek için. S ve Enter butonuyla içeri doğru sündürüyorum. Derz boşluklarımı hatırlayacaksınız 16 milim yaptık. Diğer taraftan da S, Enter, sündürmek istediğim kısmı seçtim. Mouse'umun sağ tuşuna bastım. Sol tuşuyla sündürmek istediğim mesafeyi ve yönü belirledim. Klavyemden de 16 olarak belirledim. Şimdi tekrar M ve Enter tuşuyla olması gereken eski yerine kompozit panelimi koydum. Sol taraftaki kompozit panellerimin derzlerini tek tek ayarladım. Ama bu kompozit panelimin derzlerini tek tek ayarlamayacağım. AutoCAD programında derzlerin nasıl ayarlandığını burada gördük. Bunu da Max programına import ettikten sonra bu derzlerin nasıl ayarlandığını bir de Max programında göreceğiz. İki çeşitini de eğitim setinde göstereceğim. Hangisi sizin için daha kolay olacaksa çalışmalarınızda onları kullanacaksınız.